Uzun zaman sonra Roblox'ta gelmesini bence bol bol beklediğiniz oyunlardan bir tanesi. Burada da Five Nights at Freddy's var.
Ya işte korkunç bir tane ayıcık ya. <laughs> Öyle lafı şey yapmaya, süslemeye gerek yok.
Tut beni kız. Kız beni tut. Tut. Ah!
Hadi gel, hadi hadi.
Kübra sana kırmızı çok yakışıyor ya.
Ya hiç de bile domatese benziyorum. Gel gel.
Ha. Ay ya.
Oğuz gel, bir yere gittim ya. Niye korkak gibi saklanıyoruz? Gel gel.
Doğru söylüyorsun ya. Zaten amacımız ölmek bizim oyunda. Biz ölmeyi çok... Aa, geliyor!
Allah.
Ya bunun adını bilen, bunun adını bilen, aa bunun adını bilen, bunun adını bilen, bunun adını, bunun adını, bunun, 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 bunun adını, bunun adını, bunun adını, bunun adını, hepsinin adını bilen yorumlara yazsın lütfen.
Gidiyorum.
Tek tek yazın lütfen. Tek tek, tek tek. Bu aha.
Aha bir yere geldik. Burası neresi?
Kübra beni Sonic'in sihirli dünyasına getirmiş. Bunlar Thanos'un akrabaları Kübra. Bak şu Thanos'un gelini, şu da Thanos'un oğlu. Ya kaçsana kaç, niye duruyorsun Kübra, kaç kaç.
Vallahi doğrudur.
Vallahi gelecek o.
Selam canım, tanışalım mı?
Galiba gelmeyecek lan. Niye mal gibi bu kadar korktuysam. Selamca.
Duygularım darmadağın.
Lan! Lan! Lan!
Bu aslında oyunda dolar olarak gösteriyor. Türk lirasına çevireceğimiz zaman Kübra bir çevirsene ya Türk lirasına.
Of. Ona matematiğim yetmiyor.
Ono.
Aşağıdakine bak. Bu nasıl bir yaratık?
Bu pompa dudak. Böyle vakumlayarak öldürüyor. <laughs> Kübra kaç.
Lan! Getirdim.
Kübra kaç geliyor.
<laughs>
Kübra geliyor kaç.
Koşamıyorum, koşamıyorum önce bu kadar.
Kübra kaç Kübra. Bırak lan kızı.
Ya.
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Sal moruk.
Lan bırakma bırakma. Bırakma bırakma. Ablacım siz çok iyi oynuyorsunuz. Siz ikiz, ikiz arkadaşlar çok iyi oynuyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi. Bir de eline meşale almış. Neyin meşalesi lan bu? Olimpiyat mı koşacaksın sen?
Vallahi. Dındırırın. Bak bak.
<laughs> Olimpiyat şarkısı süpermiş yalnız. Bu kadar bitiyor.
<laughs>
Şimdi çok çok daha garip bir yerdeyiz.
Burası neresi çok?
Half-Life'ın bir bölümünü an anımsattı bana ama sanmıyorum yani. Normalde şurada e, Giman'ı görüyorduk elinde çantayla.
Kesin bunlar çık.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ekmek kafa.
Yemin ediyorum.
<laughs>
Ne ekmek kafası bacak. Allah.
Sansür sansür. <laughs>
Bildiğin öyle ama yani. Ödüm koptu ya.
Evet. Bir şuradan özel güç alalım ya. Gel bir şey alalım.
Aynen ya, bak bu çocuklar. Bunlar nasıl öldüler özel güçleri olmasına rağmen. Torç aldım. Bunu aldım, bunu aldım.
Ben ne aldım?
Bundan bir adet, şundan bir adet, şundan, şundan da ver, şunu ver, şunu ver. Bunu da ver, bunu da. Aa, yerim kalmamış benim. Kübra bak, olimpiyat ateşini bu sene ben taşıyorum.
Dındırırın.
Aa, geldik.
Ay.
M- merhaba.
Yürü.
Bu diyor.
Hızlı koş galiba.
<laughs> Aa, ateş veriyorum lan ayağımda.
<laughs>
Çok iyiymiş.
Thanos Hanım, e, e, eşiniz nerede Thanos Bey?
Dur ben geldim. Aha. <laughs> Ben geldim. <laughs> Evet. Kübra'ların evinin kapısı çaldı. Çok doğal abi. Her insanın evinin kapısı var sonuçta. Aha, ışıklar geldi.
Burada kimse yok. <gasps> Bismillah, bismillah, kaç, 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 geri bas, bas, bas.
Gel gel gel, bak işte bahsettiğin surat o.
Geri bas, geri bas, geri.
Nasıl kaçıyorsun lan öyle?
<laughs> Aa.
Bu salak yüz, yüz, yüzsel canavar. Yüzü var sadece çünkü yüzsel canavar. Allah belanı burada geliyor. Yardım edin.
Bir tek sen kaldın, hepimiz öldük.
Aynen, asansörde tek kalmışım ya. Elimde bir yay var. Araba amortisörü gibi duruyor. Şimdi gökyüzünden birazdan Kübra düşecek. Bakalım benim kafama mı düşecek, bakıyoruz.
Tam ortada bekle bak, geleceğim. Nişan almaya çalışıyorum.
Tamam. Aa vallahi kafama gelir gibi oldu ya.
Hop. <laughs>
Az bir şey ama geldi gibi. Kübra'cığım birer tane Thanos içelim şöyle. Kendimize gelelim. Oh. O Thanos gaza getiriyor insanı ha.
Oh.
Bak Thanos'u içiyorum, kendimden geçiyorum ya, süper.
Bak bir de mor ışıltı saçıyorsun.
Bak Kübra'ya bir tane daha tur attırdım şu anda. Yani Kübra sen şu anda sıradan çirk...
Ben de
Ne? <laughs> Sıradan karbon çinkopiller da içme.
çinko. Şuraya mı insem? Aha buraya iniliyormuş, gel gel. Lan inme.
Kübra niye indi?
İnme inme inme. <laughs> Karanlık, hiçbir şey gözükmüyor.
Niye indin ki?
Bilmiyorum.
Evet, Kübra aşağıda şu anda ölüyor handaşlar.
Ay, ben de bu şeyin korkunç palyaçonun yerine geldim. Tek başıma kıstırdı beni, imdat.
Yardıma geleyim, yardıma.
İmdat. Vuruyor bana.
Gel buraya gel. Lan.
Vurma, vurma onu.
Lan.
<laughs> Ah be. Aga be, gittim ben ya.
Ya Kübra ben seni kurtarmak için geldim, beni de öldür.
<laughs>
Heh, öldüremedi. Evet, gördüğünüz gibi her bulduğunuz deliğe girmeyin yani. Bu da buradan Kübra'ya öğretmemiz gereken bir atasözü. Atalarımızın böyle söz söylediğini düşünsene. Her deliğe girmeyin. Niye öyle bir şey söylüyorlarsa. Geldik arkadaşlar sıradaki bölümümüze. Bakalım bu bölümde nelerle karşılaşacağız. Kübra'cığım. Kübra'cığım dediğime göre Mahmut'cum cevap verecek tabii ki. Mahmut'cum. Sesim mi gitti, Kübra'nın kimi gitti?
Bence benimki gitti. Evet, Kübra'nınki gitmiş. Devam ediyoruz. Burada tırmanamadığımız bir kısım var. Ama seni olimpiyat ateşiyle aydınlatırım.
<laughs>
Çabuk çabuk.
Ha çıktım. Sen de anam. O kız da senin kafana bindi.
Ulan, lan gel bir kere bineyim kafana.
<laughs>
Ulan.
Oğuz gelme gelme gelme.
Allah o ne lan?
Ejderha ejderha ejderha.
Lan ne ejderhası, dinozor lan.
Kocaman ne?
<laughs>
<laughs> Bu ne?
T-Rex.
Allah be. Ayağını yakacaktım. Kafama bastı.
Giremiyordur herhalde değil mi? Oğlum karanlık geliyor lan. Heh. Kübra her bölümde öldü yani. Her yaratığı ölünce nasıl bir animasyon çıkıyor çok daha iyi biliyor şu anda. Ben o kadar iyi bilmiyorum. Ah, Kübra yine geldi. Hoş geldin canım.
Hoş buldum canım.
Biz de senden bahsediyorduk. İnanır mısın?
Aa, kulaklarım çınladı ama.
Çınladı değil mi? Ben senden bahsed ama çok iyi bahsediyorduk.
<laughs> Evet. Aa, teşekkür ederim o zaman.
Bitmiyor zannettim. Lan bu bizi yetişir, öldürür bu bizi.
Ee, içeri gel. İçeri gelme.
Buradan geçemezsin.
Kapatın. Düğmeye basın.
Buradan geçemez.
Kapatın.
Ulan o kadar Gandalf söyleyince oluyordu. Biz söyleyince niye olmuyor ya? Değilmişim, Allah kahretsin ya. Kübra'cığım gel gel, asansör şu anda çok mutluluk verici hale geldi, gel.
Ay ben yere oturdum ya.
Kalk kalk.
Dındırırın.
<laughs>
Çıkmayayım. <laughs>
Tekme attılar kıza. Evet.
Aha, neredeyiz?
Bir de bilsem.
Ben de içeceğim iksirimi bu kez.
İç iç. Efsane hızlı koş. Aa no. Ay Kübra çok garip oldum be.
Ay aynen ben çok komik oldum. Yüzüme baksana.
Ay böyle solid solid duruyorsun. Ay tipe bak.
<laughs> Ay sen kendi tipine bak. Sadece sakalların siyah.
Sen kendine bak. Gece görsem seni öyle ödüm kopar. Aa bu ne lan?
Aa geliyor. Onu. <laughs>
Yam yam tarafından öldürüldüğüm gibi oldu ya. Şşt. Gel pisi pisi. Ah. Oğlum gel pisi pisi dedim geldi ya.
Ya
Desem.
bir canavara da iki kere ölmezsin ama ya.
Ay evet. Handaşlarım, canlarım, ciğerlerim. O zaman gelelim bugünkü videomuzun sonu. Ne oluyor lan? Gökyüzünden abla düştü. Aa bir tane daha abla düştü. Aa bu Kübra'ymış lan, abla değilmiş. Geldik videomuzun sonuna arkadaşlar. İzledi. Dur dur kız bir dur bir bitireçe bitir, bitireçe geçeyim. Heh. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Lütfen bol bol like atın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.